20 bölümlük final serimizin 13. gününde sona gelmiş bulunmaktayız. Ne yazık ki şu anda Seren burada bizimle birlikte değil. Halen canım benim hastanede. İnşallah toparlar ve yarın yine bizimle birlikte olur. Ve an itibariyle çeyrek durumumuzu hatırlatıyorum. Ezgi'nin 4, Seren ve Sahra'nın 3'er, Nur'un ise 2 çeyreği var. Ezgi bu çeyrek altını kazanırsa farkı açacak. Seren bugün çeyrek alamayacağı için Sahra bu çeyrek altını kazanırsa Ezgi'ye ortak olacak. 4-4 yani berabere. Nur bu çeyrek altını kazanırsa ben de varım bu yarışta diyecek. Evet hanımlar, şimdi hazırsanız bugünün çeyrek altını kazanan gelini açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Sahra!
Hak eden aldı.
Ya
Teşekkür ederim. Çok sağ olun Aslı
Bravo ama.
niye şok oldun?
Hanım.
Rica ederim. Elinize sağlık.
Hakkımdı. Beğendiniz mi tatlımı?
Evet, gayet güzeldi.
Çok güzel.